Merhaba arkadaşlar, Afet Bilinci Dersi ikinci dönem birinci yazılı sorularıyla karşınızdayız. Birinci sorumuz, deprem öncesinde alınması gereken önlemler nelerdir? üç tanesini yazınız. Arkadaşlar ben buraya fazla fazla yazacağım. Siz bunlardan aklınızda kalanlardan üç tanesini yazabilirsiniz. Deprem öncesinde evimizi kontrol ettirmeliyiz. Deprem için sigorta yaptırmalıyız. Depreme karşı acil durum planı yapmalıyız. Depremden önce tesisatımızı kontrol ettirmeliyiz. Yani hem elektrik tesisatı hem doğalgaz tesisatı gibi şeyleri kontrol ettirmeliyiz. Evde bulunan kimyasallara karşı önlem almalıyız. Deprem öncesinde evdeki devrilecek ve dökülecek eşyaları sabitlemeliyiz. Ara ara çök kapan tutun tatbikatı yapmalıyız. Deprem için acil durum çantası hazırlamalıyız. Dediğim gibi arkadaşlar ben buraya fazla fazla yazdım. Siz bunlardan aklınızda kalanlardan üç tanesini yazabilirsiniz. İkinci soru, deprem esnasında alınması gereken önlemler nelerdir? üç tanesini yazınız. Arkadaşlar öncelikli olarak sakin kalmalıyız. Yani kesinlikle panik yapmamalıyız. Sabitlenmemiş dolap, raf, pencere ve benzeri eşyalardan uzak durmalıyız. Kendimize hayat üçgeni oluşturmalıyız. Hayat üçgenini biliyorsunuz, sağlam olan bir eşyanın kenarında duruyoruz arkadaşlar. Çök, kapan, tutun hareketi yapmalıyız. Deprem esnasında sarsıntı durana kadar olduğumuz yerde kalmalıyız. Merdivenlere ya da çıkışlara doğru koşmamalıyız. Sarsıntı bitene kadar içeride kalmalıyız. Balkona çıkmamalıyız. Çünkü çok tehlikeli, balkondan aşağı düşüp tekrar binanın altında kalabiliriz. Balkonlardan ya da pencerelerden atlamıyoruz arkadaşlar. Asansörü kullanmıyoruz. Yine bunlar çok tehlikeli. Ben buraya fazla fazla yazdım arkadaşlar. Siz bunlardan üç tanesini seçip yazabilirsiniz. Üçüncü soru. Deprem sonrasında alınması gereken önlemler nelerdir? üç tanesini yazınız. Artçı deprem ihtimaline karşı binalara girmemeliyiz arkadaşlar. Çünkü depremden sonra sürekli artçı depremler meydana geliyor. Evimizin dışında bir konaklama seçeneği tercih etmeliyiz. Su, elektrik ve doğalgaz tesisatını kapatmalıyız. Kibrit ve çakmak gibi yanıcı ürünleri kullanmamalıyız. Çünkü doğalgaz kaçağı olabilir arkadaşlar. Panik yapmamalıyız. Asansörü kullanmamalıyız. Hasarlı binalardan ve enkazlardan uzak durmalıyız. Çünkü artçı depremlerden sonra tekrar yıkılmalar meydana gelebilir. Kapalı alanlardan çıktıktan sonra toplanma alanlarına gitmeliyiz. Kaynağı belli olmayan söylentilere inanmamalıyız. Çünkü bunlar da insanlarda panik havası yaratabiliyor arkadaşlar. Ben buraya sorumuzun cevabını fazla fazla yazdım arkadaşlar. Siz bunlardan aklınızda kalanlardan üç tanesini yazabilirsiniz.
Dördüncü soru. Depremde enkaz altında kalındığında yapılması gerekenler nelerdir yazınız. Böyle bir durumdan Allah hepimizi korusun arkadaşlar. Öncelikle sakin ve sabırlı olmalıyız. Paniğe kapılmamalıyız. Kibrit ve çakmak yakmamalıyız. Çünkü doğalgaz kaçağı eğer varsa yangınla ve patlamalara sebep olur. Mümkünse hareket edilmemeli ve toz kaldırılmamalıdır. Çünkü deprem esnasında zaten fazla miktarda toz açığa çıktığı için ciğerleri dolduruyor arkadaşlar. Bu da binanın altında kalmasanız bile tozdan ölmenize sebep olabiliyor. Bunu da söyleyelim. Ağız ve burun mendil veya kıyafet ile kapatılmalıdır. Yine dediğimiz gibi az önceki sebepten dolayı, çünkü toz girebiliyor. Borulara ya da duvarlara vurup yerimizi arama kurtarma ekiplerine belli etmeye çalışmalı veya ıslık çalmalıyız. Ben cevabımızı bu şekilde yazdım arkadaşlar. Sizler de aklınıza gelen farklı şeyler varsa yazabilirsiniz. Beşinci soru. Sel ve taşkın olaylarının afete dönüşme nedenleri nelerdir? üç tanesini yazınız. Öncelikle bölgenin coğrafi ve jeolojik yapısı bunda çok önemlidir arkadaşlar. Aşırı yağışlar, bölgenin iklim koşulları, akarsu yataklarının doğal dengesinin bozulması ki ülkemizde maalesef akarsu yataklarına bolca ev yapılıyor. Sel riski bulunan bölgelerde kontrolsüz kentleşme ve yapılaşma, doğal ve insan kaynaklı faktörler arkadaşlar. Cevabımızı bu şekilde ben yazdım arkadaşlar. Buradan üç tanesini seçip yazabilirsiniz. Altıncı soru. Sel ve taşkın tehlikesine karşı alınacak önlemler nelerdir? üç tanesini yazınız. Ben yine fazla fazla yazayım. Siz bunlardan üç tanesini seçersiniz. Dere yatağı, nehir, hendek, vadi ve kanyon gibi yerlerden uzak durmalıyız. Her an tahliye olabilecek şekilde hazırlıklı olmalıyız. Afet ve acil durum çantamızı yanımıza almalıyız. Şebeke suyunun kirlenme ihtimaline karşı evde temiz su bulundurmalıyız. Elektrikli ev aletlerini fişten çekmeli, sigortaları ve vanaları kapatmalıyız. Hava durumunu takip etmeliyiz. Dediğim gibi ben fazla fazla yazdım arkadaşlar. Siz buradan istediğiniz üç tanesini seçebilirsiniz. yedi. Türkiye'de sel ve taşkın riski yüksek olan yerler nerelerdir? Neden? Ülkemizde arkadaşlar en fazla Karadeniz, Akdeniz ve Marmara bölgesidir. Çünkü buralar fazlaca yağış alan bölgelerdir arkadaşlar. Aşırı ve ani yağış alabiliyorlar. Her mevsimde yağışlı bölgelerdir. Cevabımızı bu şekilde yazdıktan sonra son sorumuza geçelim. Sel ve taşkın esnasında nasıl davranmalıyız? üç tanesini yazınız. Sel bölgesini hemen terk ederek yüksek ve güvenli bölgelere gitmeliyiz. Daha emniyetli olan üst katlara çıkmalıyız. Elektrik kaynaklarından uzak durmalıyız. Sel bölgelerinde araç kullanmamalı ve sel olan yerden gitmemeliyiz. Özellikle geceleri selin tehlikelerini görmek güçleşeceğinden daha dikkatli olmalıyız. Diğer sorularda olduğu gibi yine ben fazlaca yazdım arkadaşlar. Buradan üç tane seçebilirsiniz. Soru çözümlerimiz burada bitti. Hepinize sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.